Sizi sevgiyle selamlıyorum kardeşler ve kız kardeşler. Bu bölümde İncil'in zengin İsa'nın anlattığı bir hikaye üzerinde durmak istiyorum. Eminim duymuşsunuzdur. Okumayacağım. Rica ediyorum siz vaktiniz olduğunda ya da videoyu durdurun, okuyun bu bölümü. Luka İncil'i 16. bölüm 19. ayetten sonuna kadar. Orada İsa bir hikaye anlatıyor. Zengin bir adam varmış, çok zengin ve bu adam bütün zenginliğini yeme, içme, eğlenme, kendi gününü gün etme üzerine geçiriyormuş. Kapısına da çok fakir, zavallı bir her gün Lazar adında bir adamı bırakırlarmış. Ki o da fakir, zenginden düşen kırıntılarla karnını doyursun. O kadar zavallı ki kimse ilgilenmiyor. Ve İsa olayı iyice dramatize etmek için de diyor ki köpekler gelirdi, yaralarını yalardı. O kadar sahipsiz, kimsesiz. İkisi de ölüyorlar. Zengin adam gözlerini açıyor, ateşler içerisinde, mutsuz, acı içinde. Lazarsa Abraham'ın kucağında, yani sembolize ki Tanrı'nın kollarında dinlendiriliyor ve diyalog kuruyorlar aralarında. Adam, zengin adam bağırıyor, ne olur diyor İbrahim Baba diyor, Lazar'ı gönder de bu bir damla damağıma su versin, çok yanıyorum burada. O da diyor olmaz, gidemezsiniz. Diyalogları böyle devam ediyor. Aramız diyor, siz oraya gelmesiniz, bizim de oradan geçmemiz için uygun değil. Sonra diyor bari diyor kardeşlerime gönder de Lazar'ı diyor. Onlar bari buraya gelmesinler, buraya düşmesinler. Burası çok kötü. O da diyor ki Abraham kitapları var, önderleri var, onları dinlesinler. Yok diyor, dinlemezler. Diril biri giderse, ölülerden biri giderse o zaman dinlerler. Abraham da diyor ki hayır diyor, ölüp de dirilse bile dinlemezler. Gerçekten de öyle oldu. İsa dirildi, öldü, dirildi, göründü herkese. 500'den fazla insana, öğrencilere, başkalarına 40 gün boyunca, ama gene inanmak istemedikten sonra insan inanmıyor. Bu değil tabii konumuz. Bugün bu bölüm bize birkaç önemli mesajı var. Ben onları sizle paylaşmak istiyorum. Bir tanesi, ben her zaman karşılaşıyorum bununla. Dünyadaki adaletsizliğin, kötülüğün, niye Tanrı bunlara müsaade ediyor? Niye Tanrı bunların cezasını vermiyor bu kadar kötülüklere? Ve bazı haksızlığa uğramış insanlar öyle ölüyorlar. Yani dünyaya baktığın zaman hakikaten adaletsiz bir dünyada yaşadığımızı çok iyi görüyoruz. Bir filozof diyor ki, diyor ya burası diyor başka bir dünyanın cehennemi olmasın sakın diyor. Hakikaten de yani baktığın zaman öyle ya. Çok kötü. Gözyaşı diyarı sanki. Ve ciddi adaletsizlik var. Ciddi haksızlık var. Ama bu bölüm hemen sanki daha başında bize diyor ki adaletin, haksızlığın dengelendiği bir yer var. Korkma.
Şu anda avantajda olunmuş gibi görünen pek çok insan aslında dezavantajda. Yani daha bölümün ilk mesajı benim kalbime dokunuyor. Diyor ki şu anda görüyorsun dünyayı, adaletsizlikler, şunlar bunlar ama bir yer var. Senin ihtiyaç duyduğun, özlediğin, adaletin sağlanmasını istediğin böyle bir yer var Tanrı'nın krallığında. Onun için İsa diyor çok yerler var babamın evinde diyor. Olmasaydı size söylerdim. O zaman Tanrı sanki bu baktığı zaman bu dünya büyük bir sonsuzluktan baktığı için günlük küçük olaylarımız bizim o kadar da kaybolmamız doğru değil sanki bundan. Çünkü adaletin sağlanacağı bir yer var. Bu benim yüreğimi rahatlatıyor. Bana huzur veriyor. Bir gün dengelenecek bu haksızlıklar. Bununla şunu kastetmiyorum. Yani herkes haksızlık yapsın, hiç kimse durumu değiştir. Bunu yapmıyorum. Elbette şartlarımızı değiştirmeliyiz, uğraşmalıyız, gayret etmeliyiz. Ama bazen onlara yapsak da olmuyor. O zaman bugün İsa'nın anlattığı bu hikaye bize diyor ki bir yer var, korkmayın. Belki sorun konuşurken bunu unuttum. Şunu söylemeliydim. Niye anlatıyor İsa bunu? Sebeplerinden bir tanesi bu. Bir yer var. Adaletin sağlandığı bir yer var. Ama aslında İsa anlatmasının asıl nedeni zaman çok kısa. Sen eğlence çok zevkli geçirdiğini sanabilirsin günlerini. Çok iyi geçin ama çok kısa bir zaman içindesin sen. Ve bu zaman çok çabuk geçiyor. Seni bekleyen sonu düşün biraz. Ona göre hazırlık yap. Aslında bu hikayeyi benzetme değil bu. Hikayedir bu. Anlatmasının ana nedeni bu. Seni bekleyen sona hazırlan. Bir son var ve çabucak geçecek bu günler. O zaman sona hazırlan. Yine bu bölümü okuduğunuzda şu aklınıza sakın gelmesin. Bütün zenginler cehenneme gider. Bütün fakirler de cennete gider. <laughs> Böyle bir şey çıkarmak çok büyük bir yanılgı olur. Ne zengin, güzel kalpli, temiz kalpli, Rabbine sevgiyle bağlanmış, cömert kalpli insanlar var ki onlar Tanrı'nın krallığında olacaklar. Tanrı'nı, kurtuluşu bulmuşlar. Ne fakirler var ki içleri kıskançlık, fesatlık, kin, nefret ve başka şeylerle dolu. O yüzden bulunduğumuz imkanlar, şartlar değil, onların asıl şunu söylemek istiyorum. Aslında olaylar ya da şartlar değil, o olaylara ve şartlara gösterdiğimiz tepki, onlara bakış açımız, onlara nasıl yararlandığımız önemli. Evet, bu bölümde yine aynı zamanda diyor ki sahip olduklarını nasıl kullanıyorsun? Sahip olduklarını sadece kendi bencilce isteklerin için mi? Bencilce arzuların için mi? Kendi rahatım, kendi zevkim, benim kızım, benim oğlum, benim evim, benim bilmem neyim, ben, ben, ben. Alman mistik Joseph Bohem diyor ki cehennemde yanan diyor bu deminden beri söylediğim ben bendir, benliktir.
Nasıl kullanıyorsun sen sahip olduklarını? Benliğin ne durumda? İsa da bize aynı şeyi söyledi. Dedi ki kim çarmıhını alıp benim ardımca gelmez, bana layık değildir. Dediği şey bu. Benlikten kurtulmak. Aynı zamanda mistik olmayan bilim adamı Albert Einstein de şöyle diyor. Bir insan kendi benliğinden ne kadar sıyrılabilirse o kadar düzgün bir insan olur. O zaman İsa bunun için anlatıyor. Diyor ki sahip olduklarınızı nasıl kullanıyorsunuz? Vaktiniz çok kısa. Çabucak geçecek. Hakikaten de öyle değil mi? Günler uçuyor. Yaşlı birine sorduğumuzda 70-80 yaştan kastediyorum. Kendim de <laughs> belki yaşlandım ama bu biraz daha yaşlılardan bahsediyorum. 80 yaşında. Sorun, söyleyeceği şey şudur. Ne zaman geçti diye hayatınız diyecek. Bir rüya gibi, bir su gibi, bir gün gibi geçti gitti. Hakikaten de öyle. Kutsal Kitap da bunu aynı şekilde söylüyor. Diyor ki, yalnız bir karış ömür verdin bana. Hiç kalır hayatım senin önünde. Her insan bir soluktur sadece. En güçlü çağında bile. Bileyim ömrümün ne kadar kısa olduğunu. Yine Mezmurcu 103. Mezmur'da şöyle diyor. İnsana gelince ota benzer ömrü. Kır çiçeği gibi serpilir. Rüzgar üzerine esince yok olur gider. Bulunduğu yer onu tanımaz. Yani insanın ömrü hakikaten bir kır çiçeği gibi. Açıyor, çiçek veriyor, meyve veriyor. Sonra çekip gidiyor. Çok kısa. Yani zevkli, rahatım, çok iyi, her şey yolunda dediğimiz günler o kadar kısa ki. Çabucak geçecek. İsa sanki bu hikayeyle bize diyor ki ona göre önleminizi alın, ona göre hazırlığınızı yapın. Ne lazımsa yapın. Ona göre dikkat edin. Ve bize yine bu bölümde ciddi bir uyarı var. Rahatlık, zenginlik, bolluk, zevkler, kolay yaşama biçimi, kolay kazanma biçimi, çok eğlenceli bir hayat bazen dikkat etmezsek bizi kör edebilir. Bizim ciddi düşmanımız olabilir. Değişimimize engel olur. İlerlememize engel olur. Aslında olayları olduğu gibi görmemize de engel olur. O nedenle yani zenginliğe, rahata, bolluğa kapılıp da sanmayalım ki bunlar sonsuza kadar sürecek. Her şey geçip gidiyor. Her şey değişiyor. Hiçbir şey aynı kalmıyor. Ne ömrümüz, ne yaşımız, ne zaman, hiçbir şey aynı kalmıyor. Her şey o kadar çok çabuk değişiyor. Ve bize onun için İsa diyor ki bir şey yapmalısın şimdiden. Uyarı bu aslında. Bu bak, Lazar böyle yaşadı. Zengin adam böyle yaşadı. Ve zengin adam merhametsiz olduğu için, duyarsız olduğu için, bencilce yaşadığı için, sadece kendi zevkleri için yaşadığı için, bu Tanrı'dan uzak durduğu için, yanındaki Lazar'ı fark etmediği, Lazar'ın acılarını umursamadığı için bugün bu halde. Sen dikkat et, uyan. Uyan ve bir şeyler yap. Merhameti geliştir içinde en azından. Tanrı ile barış en azından. Yani değişim göster. Bize bu bölüm böyle, böyle kalma. Sana değişmen için, görmen için gerekli bütün materyaller verildi. Hepimizi görebiliriz. Doğa bize konuşuyor. Bir Tanrı'nın yaşayan bir Tanrı olduğunu. Doğa bize anlatıyor ki her şeyin geçici olduğunu, ömrümüzün geçici olduğunu. Bakın daha yeni bahar geliyor, canlanıyor bütün doğa. Yarın yaz olacak, kavrulacak, sonra sonbahar ölecek, kış gelecek, tamamen yok olacak. Hayat böyle. Bize konuşuyor Tanrı doğa vasıtasıyla. Tanrı kutsal kitaplar aracılığıyla konuşuyor. Diyor ki dikkat et ve zamanını iyi kullan. Fırsatını iyi kullan bize diyor. Ve bize diyor ki ölüm kaçınılmazdır. Eninde sonunda öleceğiz. Ve aynı zamanda diyor ki hepimiz dirileceğiz. Bu bizim için tam bir bilgi değil, anlamış değiliz. Ama iman ediyoruz ki ölüm son değil bizim için. Bir geçiş olacak. Sadece beden formunu değiştirip başka bir formda yaşama devam edeceğiz. İster inanalım, ister inanmayalım. Nereden biliyoruz bunu? Bilmiyoruz. İman ediyoruz ve kutsal yazılara güveniyoruz ve İsa'nın bu konudaki sözlerine güveniyoruz. O bizi hiç kandırmadı, hiç aldatmadı bugüne kadar. Dedikleri hepsi yerine geldi, çıktı. Kendisi dedi ben öleceğim, dirileceğim dedi, öldü, dirildi. Günahları bağışladı dedi, bağışladı. Yani tarih de bunu destekledi. Bize gösteriyor ki ölüm son değil bizim için. O zaman hazırlığını yap, ona göre önem yap. Ve yine bu metin bize diyor ki ne durumda olursan ol. Sakın ruhunun kirlenmesine müsaade etme. Kıskançlıkla, fesatla bozulmasın, çirkinleşmesin ruhun. Evet, bizden çok zenginler olabilir. Ben biliyor musunuz asıl zenginliği şöyle düşünüyorum. Kimseye muhtaç olmamak, temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek. O zaman gerçekten iyisiniz. Şu da çok kötü tabii ki. Hakikaten başkasına muhtaç yaşamak, faturalarını ödeyememek, çocuğun bir şey istediğinde alamamak. Bunlar çok ağır yükler kardeşler. Rab hakikaten bu durumda olanlar nasıl hazırlansınlar? Kolay değil o. Onu anlıyorum. Ama önemli olan bu durumda da bozulmadan kalabilmek.
Lazar'ın başarısı bu. Abraham'ın kolunda dinlenmesindeki başarı bu. Bozulmamış, kirlenmemiş, isyan etmemiş şartlarına, çirkinleşmemiş, kıskançlıkla, egoyla, hırsla bozulmamış. Önemli olan bu. Belki bütün hayatımızda dikkat etmemiz gereken hedeflerden biri bu olmalı. Bozmasın seni şartlar, olaylar. İster zenginlik, ister fakirlik. Seni bozmasın, çirkinleştirmesin. Bunun için mezmur yazarları şöyle diyor. Diyor ki Rabbim diyor ne bana çok para ver seni unutayım. Çünkü unutturma böyle bir özelliği var. İhtiyacın olmaz. Ne de diyor çok muhtaç et beni isyan edeyim. Beni diyor sadece bana düşen payla besle. Yine başka bir yerde de mezmurcu diyor ki zenginliği de o başkalarının önüne yığ. Ama bana diyor huzurun bereketli sularını dök üzerimde. Aramamız gereken bu. İhtiyacımız olan ve bugün bu metin bize diyor ki hepsi geçici. Biraz sık dişini. Dayan, bozulma yeter ki. Bakın bunlardan şu çıkmasın. Ezilsinler sizi, şu yapsınlar. Demiyorum ki değiştirebileceklerimizi elbette değiştirmeliyiz. Ben bütün kalbimle bunu destekliyorum. Şartlarımızı, koşullarımızı elimizden ne geliyorsa yapmalıyız. Ama bunları yaparken çirkinleşmeden, kirlenmeden, nefrete, hırsa, kıskançlığa, hasete düşmeden, mümkün olduğu kadar ruhumuzu bozmadan yapmalıyız. Odur götüreceğimiz yanımızda. Bedenimizi bile bırakacağız, her şeyi bırakacağız. O zaman bize yapmasın bu. Ve bize bu bölüm yine aynı şekilde sevgili dostlar, yani bundan sonraki hayatın diyor aslında şimdi yapacaklarına bağlı. Şimdiki eylemlerin, şimdiki tavırların geleceğini belirleyecek. Biz geleceğimizin güzel olmasını için ne yapıyoruz? Bugünden çok çalışıyoruz, uğraşıyoruz, para biriktiriyoruz. Hepsini yapmalıyız ve doğru. Çünkü bugün iyi ilişkiler kurarsak yarın ilişkimiz iyi olacak. Bugün eğer 3-5 kuruş kenara atarsak yarın bir şey olduğunda onları kullanabileceğiz. Elbette yapmalıyız. Ama aynı zamanda İsa bugün bu hikayeyle diyor ki sadece bu dünyaya değil yatırımınız. Sonsuzluğu da hesaba katın. Bir gün dirileceksiniz, öleceksiniz ve dirileceksiniz. Ve bize ikinci olarak da elinde sana bir sürü şey verildi. Eğer zenginsen, halin vaktin yerindeyse sadece bunu kendi zevkin için, kendi bencilliğin için kullanma. Merhamet gelişsin sende. Biliyor musunuz? Belki de asıl cehennem merhametsiz olmakta. Belki bizi cehenneme götürecek olan şey de bu belki. Zenginlik, fakirlik değil. Merhametin, sevginin, başkalarına karşı duyarsız olmak aslında cehennem. Ve bizi cehenneme götürecek olan da bu. Merhametsiz olmamız, duyarsız olmamız, sevgisiz olmamız.
Ve kimseyi düşünmeden sadece bencilce kendimizi düşünmek. Belki de en büyük günahlar bunlar değil mi? Bunlar değil mi bizi kirleten? Ve bize bugün diyor ki aslında ne zenginlik avantajdır ne fakirlik avantajdır. Önemli olan onu sen nasıl kullanıyorsun? Nasıl onları değerlendiriyorsun? Nasıl değerleniyor senin elinde onlar? Senin için ne önemi var onların? Kendi başına bunlar kötü değil. Ve bize diyor ki yine bugün bu mesajla birlikte şu anda avantajda gibi görünen şeyler yarın dezavantaj olabilir. Bugün dezavantaj gibi olan şeyler de yarın avantaj olabilir. Bakın bu metin, bu hikayede burada avantajlı olan kim? Zengin adam. Hepimiz de bu adama özeniriz. Ama bu zenginlik eğer dikkat edilmezse dezavantaj olabilir ve nitekim dezavantaj oluyor. Lazar'ındaki Lazar kim? Aslında dezavantajlı olan, hiç özenmediğimiz adam. Demiyorum öyle olalım. Ama oradaki sırrı bulalım. O yüzden şu anki durumumuza bakıp da hüküm vermeyelim. Her şey değişkendir. Bugün çok zengin birisi olabiliriz ama yarın sıfırımız olabilir. Bugün çok imkanlarımız kısıtlı olabilir ama yarın pek çok şeye sahip olabiliriz. Biliyor musunuz bu 99 depreminde ben televizyonda kaç kişi duydum. Dedi ki elinde sefer tasıyla yemek kuyruğunda duruyordu adam. Gözyaşı yaşarmış, orta yaşlı bir adam. Diyordu ki dün akşam yattım milyoner olarak. Fabrikam vardı, yüzlerce işçim vardı. Bu sabah kalktım, hiçbir şeyim yok. Ne evim, ne fabrikam, ne bir şeyim kaldı. Hiçbir şeyim yok. Sıfır oldum. O yüzden şu anki durumumuza bakıp hüküm vermemek lazım. Ya da şu anda çok sıkıntılarımız olabilir, dertlerimiz olabilir, problemlerimiz olabilir, bizi üzen acılar olabilir. Bunlara bakıp da sanki hep bunlar olacakmış gibi bakmayalım. Hepsi değişken. Hepsi geçecek, hepsi düşüyor. Acılar da geçiyor, zevkler de geçiyor. O yüzden bunların bizi kirletmesine izin vermeyelim ve bir şeyler yapalım. Güzel bir şeyler yapalım. En önemlisi ne ya? Tanrı'nın elini tutalım. Birlikte yürüyelim. Başkalarının elini tutalım. Bize ihtiyacı olanları görelim. Yani biraz daha duyarlı, biraz daha güzel insanlara dönüşelim. Bunun için gayret edelim. Ve hesaplarımızı sadece 60-70 sene üzerine kurmayalım. Çok üzülürüz sonra. Yazık ederiz kendimize. Rab bu bilgeliği versin hepimize. Esenlikte kalın.
Tanrımız, bize anlattığın bu hikayeden biz ders alıyoruz ve kalbimizin ne zenginliğin bizi kirletmesine, ne fakirliğin bizi kirletmesine müsaade etmemek için yardım et bize. Bunlar bizi bozmasın. Ne fakirlik, ne yoksulluk, ne zenginlik bizi kirletmesin. Ne isyane ne de seni unutmaya götürsün. İzin verme. Bizim kalbimizde her durumda, her koşulda seni öven bir yürek oluşsun diye yalvarıyorum. İsa Mesih adıyla. Amen. Esenlikte kalın.
Yeni çıkan tüm videolarımızdan haberdar olmak ve izlemek için Işığın Çocukları Kardeşlik Grubu isimli YouTube kanalımızı ziyaret edip kanala abone olabilirsiniz. Bize Facebook üzerinden ulaşmak isterseniz Işığın Çocukları isimli Facebook sayfamızı beğenip takip edebilirsiniz. Beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz.